Asel Elif babacığım ne yapıyorsun sen? Dondurmacı Rod'u mu izliyorsun? Ha?
Evet.
Babacığım evi ne hale getirmişsiniz farkında mısın? Sen ne canın dondurma mı çekti kış ayında? Ha? Şuraya bir bak. Tam gel hemen buraya. Hemen gel buraya çabuk çabuk çabuk. Babacığım kış ayında dondurma yenir mi? Sen bir de hastasın değil mi?
Çok hasta değilim ki.
Sen de hastasın. Kardeşin de öksürüyorsunuz ama.
Ama çok hasta, çok hasta. Biraz hastalığım geç. Ne diyorsun baba?
Ama kış ayında babacığım dondurma hiç yenir mi? Şuraya bak, bir de do- dondurmacı Rod'u çağıracak, dondurma isteyecek ondan.
Yenilir.
Şaşkın çocuk. Şuraya Asel Elif şuraya bir bakar mısın babacığım?
Yenilir baba.
Her yere tüm oyuncakları dökmüşsün. Bak bu ne yapıyor? Senin bebeğini yiyor bu, farkında mısın? Şaşkın çocuk. Ablanın bebeği yenir mi? Şaşkın çocuk.
Hı.
Şunun yaptığına bir bak.
Baba dondurmacı yatı çağıracağım ben.
Babacığım çağırma dedim ya sana.
Çağırdım bile baba. Bilgisayardan çağırdım bile.
Hayır babacığım. Dondurmacı Rod sakın gelme. Gelecek mi yoksa?
Gelecek dedim.
Gelecek mi? Gerçekten mi gelecek?
Evet.
Acaba ben de mi dondurma alsam ondan, ne yapsam? Hayır, ben alırsam Asel Elif de alır, bu da alır. Bunlar hasta ikisi de arkadaşlar. İkisi de öksürüyor bunların. Şaşkın çocuklar şurup da içmediler. Verdim şurubu da içmediler. İğne istiyorlar bunlar. Bunlar kesin iğne istiyorlar. İğne olmak istiyorsunuz değil mi siz? He?
Hayır.
Evet istiyorsunuz. Şaşkın çocuklar. İğne olmak istiyorsunuz. Burayı niye dağıttınız? Ben şimdi annenize ne diyeceğim?
İşte sen de attın.
Ben mi dağıttım? Ben annenize ne diyeceğim şimdi babacığım? Hı?
Baba sen de attın diyorsun sen de.
Ben dağıtma. Arkadaşlar ben dağıtmadım. Ben az önce geldim buraya. Çabuk bunları toplamanız lazım. Çabuk toplamanız lazım.
Toplamayacağız.
Toplamayacaksanız,
Dondurmacı çok gelecek. Hemen hazırlanmak gerek.
eğer toplamazsanız çocuklar size söylüyorum. Eğer toplamazsanız ne yapıyorum biliyor musunuz? Kapıyı kilitliyorum. Anahtarı da saklayacağım. Dondurmacı Rod giremeyecek. Nasıl fikir ama?
Baba bir şey söyleyeceğim.
Hemen topla. Hemen hemen on saniyem var.
Baba bir şey söyleyeceğim ama dondurmacı yat. Ay neyse söylemeyeyim bari.
Tamam o zaman hemen topla. Kapının anahtarı senin olsun. Güzel bir anlaşma değil mi?
Baba.
Hadi toplarsan veririm.
Baba bak şimdi dondurmacı yat. Kapıyı bile kilitlersen girebilir ki içeriye.
Ben kilitlersem giremez tabii ki de. Sen topla, anahtar senin.
Ama ben camı açarım girer bile.
Toplarsan anahtar senin olur.
Camı açarsam girer.
Elif, Asel Elif sana çok kötü bir haberim var babacığım. Bir dakika koşma koşma koşma, beni bekle. Beni bekle, kötü bir haberim var.
Ne oldu?
Babacığım biz parka geldik ama parkta kimler var biliyor musun?
Kim?
Yeşil uzaylılar var babacığım, her yere dolmuşlar.
Baba senin fikrin var mı?
Benim bir fikrim yok. Her yere dolmuşlar.
Benim çok güzel bir fikrim var.
Parkı ele geçirmişler. Bak.
Hızlı çok koş. Hızlı daha çok koş.
Hayır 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 koşmayacağız. Niye koşmayacağız biliyor musun? Biz parka geldik oynamak için. Baksana parktan tüm çocukları kovmuşlar.
Evet.
Hiç çocuk bırakmamışlar parkta.
Gidelim o Aman baba gidelim.
Bakın arkadaşlar, tüm çocukları kovmuş bu uzaylılar.
Baba.
Hiç çocuk kalmamış.
Lan
Şunlara bir bakın arkadaşlar, ne yapıyorlar? Tüm parkı almışlar.
baba, baba.
Efendim babacığım. Biz onları dövebilir miyiz ki babacığım? Şunlara baksana, üç taneler. Bir tane de ayrı geziyor. Babacığım korkma diyorsun ama tüm çocukları, annesini babasını hepsini göndermiş bunlar. Şaşkın uzaylılar yine buraya da gelmişler. Biz bunlardan nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Sizin parkınıza geliyorlar mı? Asel Elif oturdun ama babacığım bunlar seni kaldırır oradan. Şunlara bir bakar mısın? Şaşkın uzaylılar. Burada ne işiniz var sizin? Tüm çocukların parklarını ele mi geçiriyorsunuz? Dünyayı istila edecekler. Hemen Asel Elif'e bir plan yapmam lazım. Hemen bir plan yapmam lazım. Asel Elif, Asel Elif. Hemen bir plan yapmamız lazım babacığım. Sen görmüyor musun uzaylılar gelmiş, sen keyfin yerinde oturmuşsun salıncağa. Ne yapacağız şimdi?
Babacığım beni sallar mısın?
Seni sallayayım mı? Babacığım ben seni sallayayım da uzaylıları kim sallayacak?
Baba.
Hepsi parka doluşmuş. Nasıl kurtulacağız biz bunlardan?
Dur ben yaparım sana. Baba senin salonda dinozor yok, salona geldiler.
Benim yanıma mı gelmişler? Ne? Asel Elif, Asel Elif. Buraya da gelmişler. Kaydırağa bile çıkmışlar. Şaşkın uzaylılar. Ne istiyorsunuz buradan? Çocuklar gelip burada oynamak istiyor. Siz niye geldiniz buraya? Gemilerini de getirmişler. Parkımı çekecekler. Ne yapacaklar?
Bir adım at bana. Bir adım at, ben kesin sallarım ya.
Babacığım tamam ben seni sallayayım sallayayım da bunları bu parktan kim gönderecek?
Sallanırım baba. Hadi ya.
Şaşkın uzaylılar. Tamam ben seni biraz sallayayım, ondan sonra hemen bir plan yapalım, tamam mı?
Az.
Bu uzaylılar için.
Beni çok hızlı at. Ben kendim.
Tam bu uzaylılar için bir plan yapalım, tamam mı babacığım? Şaşkın uzaylıları parktan göndermemiz lazım. Asel Elif'i bulmam lazım. Asel Elif'i bulmam lazım. Asel, Asel Elif. Babacığım ne yapıyorsun? Hepsini dağıtmışsın yine şaşkın çocuk. Ne yapmışsın buraları? Buraları kim toplayacak? Baksana şunlara, şunlara bak, şunlara bak, şunlara bak. Her yere renkli renkli çubukları dağıtmışsın.
Baba, Kadir'le oynayalım dedim.
Asel Elif.
Kadir, Kadir uyudu. Ben de kendi kendime oynayayım.
Ne? Hepsini Kadir mi dağıttı bunları?
Hı hı.
Şaşkın çocuk. Ben ona soracağım şimdi. Bir dakika dur bekle, ben ona sorup geliyorum hemen. Neyse neyse Asel Elif. Bizim daha büyük önemli bir sorunumuz var babacığım.
Zaten Kadir de uyumuştu.
Uyumuş muydu? Şaşkın bebek. Tam bebek o, tam bir bebek değil mi Asel Elif?
Hı hı.
Babacığım büyük bir sorunumuz var diyorum sana. Sen hala renkli renkli çubuklarla bir şeyler. Ne bu? Bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bu ne? Kum saati mi bu? Kum saati değil. Hepsini dökmüş buraya. Aa, orada da var.
Bunu da annem yaptı bak.
Asel Elif orada da var. Her yere dökmüşsün.
Bak baba. Bunu annem yaptı benle birlikte.
Annen mi yaptı? Ne o, yay mı? Ok mu atacaksın sen?
Hayır, annem yaptı.
Ne? Öyle mi? Tamam peki o zaman. Ya Asel Elif. Ne? Saçların ne güzel olmuş senin. Bakabilir miyim? Arkandan bakayım bir.
Tamam.
Aa, saçlarına bak, çok güzel olmuş. Hmm, güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Asel Elif, durmadan unutuyorum babacım. Önemli bir sorunumuz var diyorum.
Ne
Sen saçlarım güzel mi diyorsun? Babacım.
Ne yapayım?
Babacım büyük bir sorunumuz var babacım.
Olmaz mı?
Aa, güzel olmuş değil mi? Fiyonk gibi olmuş. Asel Elif diyorum sana. Büyük bir sorunumuz var diyorum sen hala.
La la la. La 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 la.
Asel. Asel, o zaman söylüyorum.
La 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 la. Baba şarkı duymuyorum ya, seni duymuyorum.
Beni duymuyor musun? O zaman ben tek başıma mı yapacağım? Ben tek başıma mı kurtaracağım evimizi? Ne yapacağım? Asel Elif, söylüyorum o zaman, tamam, bir an önce söylüyorum.
Sen bunlar, sen bunlarla bir görev verdim. Sen bunlarla bana büyük bir tane bir oyuncak yap.
Büyük bir oyuncak bunlarla mı? Asel Elif, daha büyük sorunlarımız var babacığım. Tamam söylüyorum o zaman, hazır mısın? Hemen söylüyorum. Hemen söylüyorum Asel Elif. Asel Elif, evimizin içinde büyük bir portal açılmış babacığım. Çok büyük bir portal açılmış. Şaşkın çocuk bayıl diye söylemedim ki sana. Bana yardım et diye söyledim. Bayıldı gitti hemen şaşkın çocuk. Ben bana bayıl diye söylemedim. Asel Elif, bana mı bayılıyorsun? Ya bana bayılıyor musun gerçekten? Gülüyorsun. Hadi kalk. Hadi kalk. Asel Elif.
Baba bayılıyorum.
Tamam Asel Elif. Asel Elif, hemen hemen bir tane bir şey yapmamız lazım. Bu portalı kapatmamız lazım. Portalın içinden kimler gelebilir? Haberin var mı? Ha? Kimler gelebilir?
Baba o portaldan atlayacağım.
Çılgın. Atlayacak mısın? Babacım değişik evrenlere mi gideceksin? Çılgın hırsız guru gelebilir. Doktor hırsız gelebilir. Hmm, ondan sonra yeşil dev gelebilir Asel Elif.
Onlar gelemez ki, ben de bir de başka gün gitmiştim. O portalın içinde korsan gemisi, korsanların dünyasına gitmiştim.
Korsanların dünyası mı? Gerçekten mi? Jack Sparrow mu var? Peki Wednesday, Wednesday'e gidebiliyor muyuz oradan? Neydi onun adı ya? Unuttum.
Ben
Wednesday. Wednesday. Wednesday'e gidebiliyor muyuz oradan peki?
gidebiliyorum. O portal ne söylersen atlıyorsun, oraya gidebiliyorsun.
Ama Asel Elif, Wednesday'in yeni sezonu çıkacak. O yüzden gitmeyelim. Onu biz evden izleriz televizyondan, Netflix'ten. Babacım bizim izleyebiliriz evde.
Hayır hayır. Gidelim.
Ne? Gitmek mi istiyorsun sen?
Ha?
Sen şaka yapıyorsun. Sen şaka yapmıyorsun. Gerçek mi söylüyorsun? Asel Elif, ya geri dönemezsek?
Bizim tuvalette siyah şeyler var. Onları ona hediye edip biz de, biz de ondan bir şeyler alabiliriz belki.
Ne? Onun elini mi alacağız? Asel Elif, bir şeyler alabiliriz. Evet ama ya oradan geri dönüş için portal bulamazsak? O zaman ne yapacağız Asel Elif?
Bunlar. Bunlar, bunlar.
Bu- bulamayabiliriz.
Her yerde var o portal.
Bulamayabiliriz şaşkın çocuk. Babayı dinleyeyim arkadaşlar.
Bulamayız ama şöyle yap, benim şey, şeylerim var.
Şimdi nasıl seni şeye ışınlayacağım?
Nereye?
Aa baba şuraya da bir şey düşmüş.
Ne? Yaprak düşmüş çiçeklerden. Kadir hep çiçekleri yiyor. Asel Elif bak eğer bak çocuğum beni dinle. Şaşkın çocuk beni dinle.
Baba bir şey söyle. Ben şimdi seni korsan, korsan şeyine götüreceğim.
Baba hiç baba sözü dinlemiyor bu şaşkın çocuk.
Hokus.
Hayır.
Ellerimi tut.
Tam, tamam ellerini tutayım ama babacığım bir dakika.
Ellerim. Hokus. Hokus.
Bir dakika. Hayır bir dakika bir dakika. Dur dur tamam vazgeçtim dur.
Abakadabra. Korsan gemisine gidelim.
Vazgeçtim. Vazgeçtim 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 vazgeçtim. Bir şey söyleyeyim. Bu şaşkın çocuk hiç baba sözü dinlemiyor. Babacığım bak beni dinle şimdi. Tamam.
Baba dışarıya bakalım doğru olabilir mi?
Evimizin içinde. Bana bak. Dışarıda değil değil. Portal evin içinde Asel Elif. Evin içinde portal var.
Baba dışarıda da portal var.
Asel Elif şaşkın çocuk. Ne?
Şurada da
Dışarıdan portal var. Tamam hemen bu tarafa gel. Dışarıdaki çekebilir seni içine. Çabuk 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 çabuk. Çeker çabuk bu tarafa gel. Çabuk bu tarafa gelmen lazım. Asel Elif evin içindeki portalı kapatmamız lazım babacığım. Önce evin içindeki portalı... Saçlarına bak şaşkın çocuğun. Asel Elif bana bak. Bana bak. Oraya çıkma sakın. Bana bak. Asel Elif.
Beni bırak.
Evin içindeki portalı kapatmamız lazım.
Hayır bırak. Bırak.
Yoksa yoksa tüm tüm şaşkınlar evimize gelecek Asel Elif.
Hayır. Bırak.
Asel Elif anlıyorum. Büyük portaldan atlamak istiyorsun ama evimizin içindeki portal bizi çekerse ve biz oradan buraya gelmek için başka bir portal bulamazsak o zaman ne yapacağız?
Baba ben seni bir, bir beni dinle.
Tamam tamam şu an dinliyorum. Tamam tam dinliyorum şu an.
Orada.
Evet.
Orada portal yok ama benim sihirli güçlerim var. Ben, ben eve geçebilirim. Hokus pokus eve geçebilirim.
Peki. Sana çok güzel bir soru geliyor o zaman. Hazır mısın? Peki oradaki kötü adamlar, şaşkın kötü adamlar senin ellerini bağlarsa sihir yapamayacaksın o zaman işte. O zaman ne yapacağız peki? Nasıl geleceğiz o zaman? Bak gördün mü şimdi bana hak verdi. Hepsini de dağıttı buralara yerlere. Asel Elif'le parka geldik, sallanıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Beni çok hızlı sallanıyor. Havaya kadar gönder diyor. Düşecek haberi yok şaşkın çocuk. Asel Elif düşme babacım. Sıkı tut düşme babacım, dikkat et.
Baba. Tutamayacağım baba ya, tutamayacağım.
Babacım düşersin bak, tutun. Şımarık çocuk bak hiç baba sözü dinliyor mu? Tutun. Soğuk havada bizi parka getirdi. Hava çok soğuk.
Annem de, annem de işe gitti. Kardeşimle birlikte geldik.
Annen işe mi gitti?
Kardeşim teyzem bak.
Şaşkın şımarık çocuk. Asel Elif bırakma elini, düşersin Asel Elif. Elini bırakma, düşersin Asel Elif.
Salla beni baba.
Şaşkın çocuk, elini elini tutmazsan bak bırak, sallamayacağım. Tut çabuk demirleri.
Tamam tuttum.
Şaşkın çocuk. Elini üşüyor değil mi? O yüzden tutmuyorsun.
Hadi baba salla ya.
Tamam hadi. Hadi Asel kaymaya geçelim biraz da babacığım.
Tamam.
Düşme. Düşme sakın. Dikkat et şaşkın çocuk. Hangisinden kayacaksın? Limon mu elma mı?
Baba, baba, ben limondan kayayım.
Limondan mı kayacaksın? Hadi gel. Sakın düşme bak. Gel. Asel.
Hadi
Asel Elif kandırdın mı beni? Hangisine geçiyorsun? Hangisine geçiyorsun?
sıradaki sesine geçiyorum. Nazik, nazik.
En büyük yeşile mi geçiyorsun? Şaşkın çocuk, beni kandırdın mı? Hadi kay gel.
Sıradakine, sıradakine geçiyorum.
Şımarık çocuk, nereye gidiyorsun? Hadi kay artık birinden. Tekrar sarıya gitti bu şımarık çocuk ya. Şaşkın. Hangisine? Beni, beni oynatıyor resmen arkadaşlar. Bak geri yeşile gitti. Hangisinden kayacaksın? Hadi kay artık. Ben çok üşüdüm. Tam buradan geldi kaydı bak. Sarı limondan kayacağım dedi. Bak ta geri buradan geldi, yeşile geldi. Şaşkın çocuk. Hangisinden kayacaksın şimdi?
Şundan.
Yeşil mi? Tamam. Büyük yeşilden mi? Hadi geçiyorum ben oraya. Hadi geçtim büyük yeşile. Asel Elif. Asel Elif yine mi kandırıyorsun beni? Şaşkın çocuk. Hadi kay. Hadi kay. Yeşilden mi kayacaksın?
Evet şimdi.
Tamam hadi kay yeşilden. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Ben biliyordum sarıdan kayacağını. Şımarık çocuk babasıyla alay geçiyor. Şaşkın çocuk. Hadi.
Baba sen de çık, ben de çekeyim.
Sen üşümedin mi? Burnuna baksana, kıpkırmızı olmuş burnun.
Üşümedim. Baba sarıya geçiyorum.
Sarıdan mı kayacaksın? Hadi kay. Bak bak şimdi beni kandıramazsın işte. Hadi kay. Düşecek, düşecek şımarık çocuk. Düşme. Hadi kay gel. Şımarık çocuk. Kaydın mı? Hangisinden kayacaksın? Parkı boş buldu. İstediğinden kayıyor, istediğinde sallanıyor. Hangisinden kayacaksın şımarık çocuk? Söyle bakalım.
Baba hiç çocuk kalmamış parkta.
Şaşkın, sabahtan beri hiç çocuk yok zaten. Güneş var ama hava soğuk yine de. Asel Elif hala kayma derdinde. Hadi kay artık. Kay gidelim artık hadi.
Hayır
Asel hadi gidelim artık.
Nanik nanik.
Babaya nannik yapılmaz. Hadi gitmemiz lazım artık. Yürü.
Nanik nanik.
Bak şımarık çocuk nereye kayboldu? Ta oradan çıktı. Geri sallanmaya geçti ya şımarık çocuk. Hadi gidelim, üşüdüm ben diyorum, sen hala sallanma derdindesin. Hiç söz dinlemiyorsun, şımarıksın. Hı, hadi salla kendini. Geri salıncağa geldi. Gitti kaydı orada. Şimdi geri salıncağa geldi.
Sana. Alırsana bu. Babacığım.
Asel Elif, babacığım görüyor musun neler geliyor karşımızdan?
Ne geliyor? Hiçbir şey gelmiyor.
Hiçbir şey gelmiyor mu? İstersen bir arkana bak bakalım. Hiç arkana baktın mı? Görüyor musun? Dinozorların hepsi arkamızdan geliyor, hiçbir şey gelmiyor diyorsun.
Bana bir şeyler oluyor.
Sana bir şeyler mi oluyor? Yapma çocuk, şaşkın çocuk yapma. Ben, beni bunlarla tek başıma bırakma.
Bana bir şeyler oluyor yine. Sefer gerçek oluyor.
Şaşkın çocuk, şunlara bakar mısın? Her yerde uzaylı var. E, ne tarafa kaçacağız biz şimdi? Oraya...
Benim ama bir senin haberin bak. Senin haberin kötü haber, benim haberim güzel bir haber.
Benim bir kötü fikrim var.
Ne?
Uçabilir miyiz? Uçabilirsek bunlardan kurtulabiliriz, T-Rex'lerden.
Baba benim daha güzel fikrim var.
Neyse.
Kaçalım!
Kaçalım mı? Nereye kaçacağız babacığım? Aşağıdan geliyor, yukarıdan geliyorlar.
Baba kaç!
Nere, ne tarafa kaçalım?
Hadi bu tarafa kaç!
O tarafa mı kaçalım? Hadi yürü. Kaç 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 o zaman. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Ay baba!
Kaç, hızlı ol. Hızlı ol. Çok hızlı ol. Çok hızlı ol. Yakalayacak bizi bu T-Rex'ler. Ne kadar dinozor gelmiş buraya.
Havada da varlar çabuk.
Her yerde var. Bir dakika bekle bakalım geliyorlar mı? Bekle. Bekle bir saniye. Asel Elif. Geliyorlar hala.
Koş!
Geliyorlar hala. Uzaklaşmamız lazım.
Benim güzel fikrim var.
Uzaklaşmamız lazım. Koş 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 koş. Bunlar bizi yakalayacak yoksa. Bunlar bizi yakalayacak yoksa. Şunlara bir bakar mısın ya? Bir sürüler.
Evet.
Nereden çıktı bu kötü dinozorlar?
Ama bak, baba ben o gün gittiğim parka gidiyorduk biz.
Hmm, diğer parka gidiyoruz neredeyse. Oraya da gelirlerse. Babacığım bir daha bakalım geliyorlar mı? Gelmiyorlarsa parka doğru gidelim.
Geliyor. Parka gidelim hemen. Koş.
Geliyor babacığım, parka hemen geçmemiz lazım. Koş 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 koş.
Evet. Koş.
Koş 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 koş.
Baba benim bir tane daha iyi fikrim var. Daha hızlı koş.
Daha hızlı koş. En iyi fikir bu.
Daha hızlı koş da bunu.
Daha hızlı koşmamız lazım. Daha hızlı koşmamız lazım. Koş.
Park ne?
Elif daha çok koşmamız lazım. Sen hemen durdun mu? E bunlar bizi yakalayacaklar.
Evet.
Peşimizi bırakmıyor bunlar.
Baba benim daha, daha güzel bir fikrim var.
Şaşkın dinozorlar.
Daha çok hızlı koş, geliyorlar.
Asel bir dakika bir dakika bir dakika. Çok güzel bir fikrim var.
Ne?
Şu duvardan bakalım. Atlayalım direkt, bizi yakalayamazlar. Bu kadar basit.
Yakalayacağım. Baba atlayamayız buradan.
Asel Elif burası çok yüksek. Burası çok fazla yüksek, atlayamayız.
Evet. Ben sana demiştim.
Acaba geliyorlar mı? Bir saniye bakmam lazım. Sakın ses çıkarma, tamam mı? Asel Elif geliyorlar hala. Bunlar hala peşimizde.
Baba benim daha güzel, daha güzel ve daha Güzel bir, daha güzel bir, daha güzel fikir var.
Peki, peki bunlara tuzak kurabilir miyiz?
Ne sana onlar tuzak kuramayız, onlar bizi yer.
Asel? Yerde mi?
Daha güzel bir fikir var.
Daha çok kaçmak mı?
Çok güzel.
<laughs> Çok.
Çok hızlı koş, geliyorlar.
Asel Elif, senin cebinde mama falan mı var? Bunlar niye bizim peşimizde? Hiç düşünmedik biz bunu. Mama yok. O zaman kardeşinin arabasında mı mama var?
Yok, orada da yok baba.
Orada da mı yok? Emin misin? Annen kardeşine, kardeşin için almış olabilir mi mama?
Eminim annem, annem, annem karşısı zaten yiyemez ki hiç mama. A- annemin cebinde sadece lollipop var. Onu da bir yok yok ben onu evde unuttum.
Lollipop mu var annenin cebinde? Lollipop var dedin. Evet. Hayır.
Unuttum. Evde unuttum.
Lollipop var dedin.
Hayır.
Demek ki bu bu dinozorlar
Hayır. Vermem ben lollipop. Hayır. Hayır.
bu dinozorlar
Hayır. Hayır. Hayır.
tamam o zaman. O zaman o zaman bir planım var.
Lollipopum bana. Ne?
Bu dinozorlar anlaşılan bu dinozorlar anlaşılan senin lollipopun için bizim peşimize düştüler, o şeker için.
Hayır, vermem.
Vermeyeceğiz. Vermeyeceğiz. Başka plan. Mükemmel bir plan. Senin seveceğin bir plan söyleyeyim mi? Çok güzel bir plan var aklımda. Söylüyorum. Hazır mısın? O lollipopu senin bitirmen lazım Asel Elif. O lollipopu bir an önce bitirmen lazım. Lollipop bitireceksin. Dur bakalım geliyorlar mı?
Baba geliyorlar. Benim daha güzel bir fikrim var.
Asel Elif. Gitmiş, bir tane kalmış sadece. Bu da gidiyor galiba. Oley, gidiyor bu da.
Kedi var. Kedi gidiyor bak.
Bu da gidiyor. Kurtulduk. Bak kedi, bak kedi bile onların yanından geçti. Gidiyorlar. Kurtulduk Asel Elif. Çak. Çak babacığım çak, kurtulduk.
Çok güzel.
Aferin sana. Aferin.